Arkadaşlar merhaba, ben Fatih Uçar. Rayiç yeniden değerleme oranları. Bunu bir komisyon her 4 yılda bir belirliyor. Neden önemli diyoruz buna? Bununla birlikte tapu harçlarını etkiliyor bu rayiç yeniden değerleme oranları. Lüks konut vergisini etkiliyor. Efendime söyleyeyim, intikal ve veraset, yani veraset intikal harçlarını etkiliyor. Ondan sonra başka neyi etkiliyor derseniz konut vergisini etkiliyor. Her 4 yılda bir komisyon belirliyor dedik. Hani bir itiraz edilebilir mi? Yani 2025 yılı bitmeden, hani bir değerleri öğrendikten sonra 2025 yılı bitmeden hani fahiş bir değer artış durumu varsa itiraz etmenizde, dava açmanızda fayda var.